Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, 6-12 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, sizin için oldukça hareketli ve temposu yüksek bir hafta olacak. Güneş burcunuzda ilerliyor, yaşam enerjiniz oldukça yüksek. Merkür burcunuzda, dolayısıyla zihinsel enerjinizin de oldukça yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bu hafta Merkür birçok açı yapıyor. Dolayısıyla genel olarak iletişimin yoğun olduğu bir hafta olacak sizin adınıza. Merkür Jüpiter'le üçgen açı yapacak haftanın başında, ardından Uranüs'le kavuşacak. Güneş'in Merkür'le kavuşumu var. Bu da günlük hayatınızda iletişimle ilgili faaliyetlerin, zihinsel her türlü konunun çok daha aktif olacağını gösteriyor. Değişik fikirler üretebilirsiniz, orijinal düşünceler, projeler ortaya çıkarabilirsiniz. İş hayatınızda, kariyerinizde, ilişkilerinizde bunlardan fayda sağlayabilirsiniz hafta boyunca. Eğitim gibi, seyahat gibi konulara da daha fazla ilgi göstereceksiniz. Bu alanlarda bazı girişimlerde de bulunabilirsiniz. Haftanın ilk iki günü Ay Akrep Burcu'ndayken özellikle para konuları daha fazla gündeminizde olabilir. Mars ve Venüs para evinizde ilerliyor olacak. Dolayısıyla bu alanlarda hem şanslısınız hem de biraz daha fazla mücadele içerisindesiniz. Yani para kazanma konularında daha fazla enerji harcıyor olabilirsiniz. Karşınıza çeşitli fırsatlar çıkabildiği gibi bazı harcamalar da ortaya çıkabilir bu dönemde. Özellikle kişisel zevkleriniz için, eğitim için, seyahatler için harcama yapmanız mümkün. Ayın 8'inden itibaren Ay Yay burcuna geçecek. Daha iyimser enerjiler gündemde olacak. Keyfiniz, motivasyonunuz artabilir. Neşeli hissedebilirsiniz hafta ortasında kendinizi. Ayın 10'undan sonra Ay Oğlak burcuna geçince sorumluluklar, görevler ve ailevi konular biraz daha ön planınızda olabilir. Hafta sonunda ayın 11'inde Venüs burç değiştirecek. Boğa'dan ayrılıp İkizlere geçecek. Bu dönem içerisinde 8 Mayıs'a kadar Venüs İkizler Burcu'nda ilerlerken özellikle yakın çevre ilişkileriniz, bunlar kardeşler olabilir, akrabalar, komşular olabilir. Onlarla olan sosyal etkileşimleriniz biraz daha güçlenecek sevgili koçlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz